Aleykümselam.
Bu camiye girer girmez Murat kardeşimin o gülümseyen yüzüyle karşılaştım. Demek ki bu caminin cemaati ki böyle güzel bir camide de bizi misafir etti. Allah razı olsun. İsmim Tuncay Dönmez. 1970 Ankara doğumluyum. Aslen Sivaslıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Kıymetli hocamız gerçekten bir hadisi şerif bile bizi toparlamaya aslında yetiyor arkadaşlar. Yani o hadisin anlattıklarına yönelik kafa yorduğumuzda, ona yönelik olarak kendimize bir hisse çıkardığımızda bu hadis ve hocamızın anlattıkları, yani efradını cami, ağyarını mani şeklinde, yani Müslüman bir bal arası gibi olabilmeyi gerçekten kendine şiar edinse, kendisine faydası olduğu gibi başkasına da faydası oluyor. Kendisini toparladığı gibi başkasını da toparlıyor. Zaten bir insan kendisi değişmeden de başkasını değiştiremiyor. Başkasını değiştirme hakkımız da yok yani. Bizler hepimiz aslında kendi filmimizin başrolündeyiz. Şu an ben kendi filmimi çeviriyorum esasında. Hepiniz, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, çocuklarımız, hepimiz, diğerlerinin hepsi aslında bizim bu filmimizde figüranlık yapıyor. Musa kardeşim de kendi filmini çeviriyor burada. Kendi filminde başrolü, biz kendisinin yanında figüranlık yapıyoruz. Yani hepimiz nihayetinde kendimizden sorumluyuz. Öyle bir zaman gelecek ki o zaman da kişi babasından, annesinden, kardeşinden kaçacak. Herkes kendi başının çaresine bakacak. Yani böyle bir güne hazırlık sürecindeyiz. Bu süreçte bu anlatılanlar, bugün geldim buraya. Nurullah kardeşim benim kafamdaki belki de şu ana kadar cevaplayamadığım soruya cevap verdi. Mümin bugün bir köleyi nasıl azat edebilir? Evet, kölelik yok. Demek ki önce kendi nefsimizi azat etmek, beraberinde bir kardeşimiz bir şeye bağımlıysa, farklı bağımlılıkları varsa, farklı kölelikleri varsa onlara yardım etmemiz de inşallah Teala bir köleyi azat etme gibi olacaktır diyorum. Teşekkür ediyorum.